Merhabalar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle olası Degasi yaşam alanına gideceğiz ve hastalığımız hakkında bir şeyler öğrenmeye çalışacağız. Belki Degasi kurtulanları bir şeyler bulmuştur umuduyla. Ama gitmeden önce şu modüllere bakmak istiyorum. Yeni modüller takalım gemimize. Tam ters yöndeydi şurası. Şimdi hangilerini yapabiliyoruz? Seamooth modülleri. Bunu yapmıştık zaten. Güçlendirilmiş cam. Şu an yapamıyoruz bunu. Gövde güçlendirmesini yapabiliriz ama 4 tane elmas istiyor. Elimde yok sanırsam. Biz depolama modülü yapalım ve derin bölgelerden bol kaynakla dönelim. Lityum ve titanyum istiyor. 6 titanyum, 2 lityum lazım bana. Şöyle hızlı bir şekilde depolarımızdan alalım. Lityum toplamıştık en son. Bir tane burada var. Burada yok. 6 tane de titanyum. Bir lityum daha lazım. Lityum yok mu elimde? Lityum toplamıştık bol miktarda. Neden yok? Şöyle bir daha bakacağım. Yoksa yapacak bir şey de yok. 3 tanesini bırakalım o zaman. Kaynak israf etmeyelim. Maalesef bir tane depolama modülü yapabileceğiz. Bu arada aracımızın 4 tane modül bölgesi var. Hatta aracımız hasar almış. Onu tamir edelim. Hazır görmüşken. Sağlamlığı 56'lara kadar düşmüş. Şu an tamir edemiyorum galiba. Şu modülü üretelim de. Şimdi bunun modülünü şuradan takıyorduk. Hatta bakın 3 tane daha slotumuz var. Nereye eklendi bu depolama bölgesi? Şu kenardaki şey mi? Depoyu aç. Çok iyi. Hatta bunu tamir edelim. Şöyle biraz kenar bölgeye çıkaralım.
Welcome aboard, Captain. All systems online.
Bir yere çarpmadan. Gel buraya. Şimdi tamir edebiliyorum. Seramızdaki tohumları değerlendirip iç ortam yetiştirme saksılarına doldurdum. Şimdi hepsinde yeteri kadar tohum var. Ve mahsul konusunda sıkıntı çekmeyeceğiz. Şundan biraz toplamak istiyorum. Eğer yetişmiş varsa şöyle 2 tane yeterli olur. Şunları tüketelim hatta. Biraz su tüketelim. Bunlar yeterli. Ve devam edelim. Derin bir dalış olacak. 250 metreye kadar dalış gerçekleştireceğiz. Ve tehlikeli bölgelere gireceğiz sanırsam. Neredeydi orası? Bu bölgede 500 metre ileride. Yakın bir bölge.
Bakalım bir şey bulabilecek miyiz? 300 metre. Şu an çok yakın olmam gerekiyor. Acaba girişi nasıl bir şey? Şu an 300 metredeyiz hala. Derinliği 250 metre zaten. 270 tam buranın alt kısmında. Ama buradan giriş yok. Buranın girişi nerede? Şurası galiba. Kum köpek balıkları var. Buraya hiç gelmedik sanırsam. Bakalım enkaz var mı? Şöyle dikkatli olalım. İleride bir parçalanmış yapı var. Yavaş. Gemimiz hasar aldı. Şöyle elde etmediğimiz bir kaynak veya plan türü varsa alacağız. Ama sanırsam yok, aynı şeyler. Çimenli platolardaki tüm planları elde ettik galiba. Bir şey yok. Dalışımızı gerçekleştirelim. Şu bölgeden aşağı ineceğiz. Dikkatli bir şekilde inelim. Dayanıklılığımız 90. Şu an ideal. Flash'ımızı açalım. Yavaş, sakin dostum. Sakin. Sağa sola çarpmak istemiyorum. Bayağı güzel üs yapmışlar bu arada. O eleman geri mi döndü? Büyük ihtimal geri döndü. İleride tehlikeli canlılar var. Solucan gibi. Ama tabii daha düşmancıl olanlara. Şöyle yavaş bir şekilde inelim. Sana ne oluyor dostum? Fazla sağa sola çarpmak istemiyorum. Bakın burada yeni plan türleri var sanırsam. Şöyle ışığımızı kapatalım.
Passing 100 meters.
Hemen tamir edeceğim.
Oxygen efficiency decreased.
Şimdi rahat rahat bakabiliriz. Nükleer reaktör parçası.
Passing 200 meters. Oxygen efficiency greatly decreased.
Bunu elde etmemiştik. Şimdi elde ettik. Hatta birini elde ettik.
The conditions in this cave support a microcosm of unique, possibly predatory life form.
Bize iki tane daha lazım. Isıl güç üreticisi.
Detecting an artificial structure somewhere in the region.
Şunun verisini de alalım. Şunun içinde ne var? Durdurma tüfeği parçası. Bundan bir tane elde etmiştim. Şimdi planı tamamladık.
New blueprint acquired.
Şu neymiş? Ay havuzu parçası. Bunu tamamlamıştık. Bunu da tamamladık. Titanyum elde edeceğiz. Şimdi enkazın diğer tarafına geçelim gemimizle. Şöyle dikkatli olalım. Gerçekten güzel yapmışlar. Özenerek yapmışlar. Hastalık hakkında bir şey bulmuşlar mı? O önemli.
Isıl güç üretici parçası. Bunu da tamamlamışız. Şurada bir şey var mı? Bir tane PDI var. Degasi ses kaydı, emir komuta zinciri.
Integrating new PDA data.
Bunu inceleyelim. Elde ettikçe inceleyeceğim, biriktirmeyeceğim. Degasi ses kaydı, 5. ses kaydı. Bu mesajda Paul oğluna bir emir komuta zinciri olduğundan bahsediyor kısaca. Devam edelim. Bakalım başka neler öğreneceğiz. Şu ısırgan otları tehlikeli. Hatta bunu taramadım sanırsam. Sadece görmüştük bir bölgede. Şöyle dikkatli bir şekilde girelim ve orada bir PDI daha var. Şu ısırgan otlarına dikkat ediyorum ve Bart'ın bir kaydı var.
Integrating new PDA data.
Çocuğun kaydı. Şurada bir tane daha var. Şu Bart'ınkine bakalım. Burada Bart gezegeni yakından görebildiği için çok şanslı olduğundan bahsediyor ve su canlılardan bahsediyor. Kimisi göründüğü kadar dost canlısı olmadığını söylüyor. Yani sıkıntılı bir durum.
30 seconds.
Oksijenim azalmış okuyacağım diye. Tekrardan girelim. Oradaki PDI'yi de okuyalım. Bizim hastalığımız hakkında bir mesaj lazım bize. Ne yapmamız gerekiyor?
Signal location uploaded to PDA.
Paul bir ikileme düşmüş.
Integrating new PDA data.
Bakalım nasıl bir ikilem.
Integrating new PDA data.
Mesaj okudum. Mesajda Paul paralı askerin 500 metre derinlikte bir üs yapmak istediğini ve gelişmek istediğinden bahsediyor.
30 seconds.
Paul paralı askerin haklı olduğunu ve buradaki kaynakların denizaltı filosu yapmaya yetecek kadar olduğundan bahsediyor. Gerçekten kaynak olarak zengin bir gezegen. Ama dikkatli olmakta fayda var. Şu gemiyi bir daha tamir edeyim. Yine hasar gördü sanırsam. Devam edelim. Yanlış anlamadıysanız bir üs daha yaptılar 500 metre derinliğe. Buradan çok uzak bir bölgede. Isırgan otları çok tehlikeli. Şöyle çıkalım yukarıya. Eyvah. Yavaş ve dikkatli olalım. Avcı dişleri. Hızlı bir şekilde geri döneceğim.
Integrating new PDA data.
O bağıran şey neyse çok yakında. Şöyle geri dönelim. Isırgan otlarına dikkat ediyoruz. Şuradan geldiydim. Yok, buradan değil. Kafam döndü. Çok kötü oldu bu. Şöyle dikkatli bir şekilde panik olmadan. Eyvah. Tam dibimde.
30 seconds.
Flash kapat. Sadece şöyle dur. Şu mesaja bakalım. Ne elde ettik? Avcı dişleri. Bu mesajda Bart güçlü camlardan yoksun olduğundan ama bunları elde etmek için avcı dişlerinin tam aradığı madde olduğundan bahsediyor. Yosun ormandaki güçlü cam avcı dişleri için birebir kaynak. Hatta bizim bilgimiz var bu durumdan ama hiç bulamadık şu ana kadar. Devam edelim. Yukarıya baktıydık. Sola baktık, sağa baktık. Devam edelim. Son oda sanırsam. Çift kişilik yatak ne işimize yarayacaksa bunu da tarayalım.
Şurada bir veri paketi var.
New blueprint acquired.
Bir şey elde ettik mi? Yok. Titanyum elde ettik. Yani tüm gerekli planları elde etmişiz. Eyvah. Canım azaldı.
Integrating new PDA data.
Daha derine diye bir mesaj elde ettim. Isırgan otları çok can yakıyor. Burada başka bir şey var mı elde edebileceğim?
New blueprint acquired.
Hayır. Şöyle yavaştan geri dönelim. Buradan yukarı çıkmıştık zaten. Sağ bölgede de bir şey yok. Su arıtma makinesi. Bunu tarayalım.
30 seconds.
Az daha gözden kaçırıyorduk. 30 saniyelik oksijenim kaldı. Güvenli bir şekilde çıkmam gerekiyor şu an. Tamam. Su arıtma makinesinin planını da elde ettik.
New blueprint acquired.
Dibimizde şu canlı varken hiç rahat edemiyorum. Şu mesajı da bakalım, daha derine diyordu. 500 metre öteye paralı asker bir üs yapmayı düşünüyordu. Büyük ihtimal onunla alakalı bir mesaj. Bu mesajda paralı asker daha derine inmeleri gerektiğinden bahsediyor. Paul ise delirdiğini, buna ne gerek olduğunu söylüyor. Paralı asker haklı, gelen gemilerinde vurulmayacağını nereden biliyorsun? Bu Degasi gelen ekibinin de bir şey vurmuş. Aynı bizim ana gemimizde olduğu gibi. Gezegenin bir koruma sistemi var. Ve paralı asker diyor ki şef sen bir şalter görüyor musun bunu kapatacak? Daha derine inmeliyiz diyor. Paul ise daha derinde ne olabilir ki diyor ama 500 metre aşağıda tarama verilerinde bir şey elde etmişler ve oraya gitmeye karar vermişler. Bakalım ne elde ettiler bilmiyorum. Hatta bakalım şöyle yeni bir sinyal aldık 500 metre aşağıda. Şu an oraya kadar gidemiyoruz. Ama tabii ki gideceğiz. Belki bu gelen gemileri vuran sistemi kapatacak bir düğme vardır. Etraftan kaynak toplayalım. Elimiz boş dönmeyelim. Şurada bir tane daha not var. Buna da bakacağım. Özgürce konuşma. Paralı askerin özgürce konuşması.
Integrating new
Be conniving sea monsters are hunting you.
Bakalım. Paralı asker gerçekten güçlü birisiymiş.
You don't hide.
Onları vuran şey neyse onu yok edeceğinden, azimli olduğundan bahsediyor.
You hunt the sea monsters. Then you build a bigger boat out of sea monster bones and you hunt bigger monsters.
Güçlü cam ile Seamooth yapacağından bahsediyor. Gerçekten tam savaşçı ruhlu birisi.
Keep going until there aren't any monsters left to hunt.
Biz kaynak toplayalım. Şunu alalım. Şunu uyandırmadan tabii.
I'm going deeper. I'm gonna find what shot us down and I'm gonna tear its damn heart out.
Elmas çok iyi. Bizim ihtiyacımız var güçlendirilmiş gövde için.
I started the prep work. The kids taught me how to make enameled glass.
Şunu tarayalım. Elim boş dönmeyeceğim.
I've started stockpiling metal ores to build myself a Seamoth.
Biraz kaynak toplayacağım. Altın.
I'll raid the indoor grow beds before I leave.
Şunun içine bakalım. Bakmadım buna. Durdurma tüfeği elde etmiştim. Burasının manzarası da gerçekten güzel. Şöyle keşif yapalım. Belki başka yapılar da vardır. Bir istasyon falan yapmışlardır. Tabii kaynak toplamaya da devam edeceğiz. Lityum.
Lityum kaynağı. Şu neymiş? Manyetite benziyor aradığımız madde. Aynen manyetit. Ama daha çok lazım bana. Elması dörtledik şu an. Güçlendirilmiş gövdeyi yapabiliriz. Stok yapmaya devam edeceğim. Şu depoya bırakayım elimdekileri. Yiyecek ve su stoğumuzu güncelleyelim. Dur bir saniye. Şunları bırakalım. Titanyumlar o kadar önemli değil. Su takviyesi.
Vital signs stabilizing.
Şundan 2 tane gömeceğim. Çok az vaktimiz var. O yüzden biraz hızlı olalım. Şurada bir platform var. Oraya bakalım. Kaynak da var bol miktarda. Şurada ondan bir tane daha var ve uyanık. Pil. Güzel. Projektör, bunu tarayalım. Biraz korktum açıkçası. Burada da var.
New blueprint acquired.
Altın. Elmas çıksaydı keşke. Lityuma da kabulüm. Şurada manyetit var. Şurada siyah bir kaynak var. Şurada da manyetit var. Gerçekten kaynak açısından zengin burası. Paralı askerin dediği kadar varmış. Şunu da alacağız ve geri dönüş yolundaki manyetiti de alacağım. Olabildiğince stok yapalım istiyorum. Maalesef hastalık hakkında bir şey öğrenemedik ama 500 metre derinlikteki üslerinde belki öğreniriz. Hatta bu gemileri vuran sistemi kapatacak şey bile oradadır. Yavaş. Dayanıklılığım %95. Devam ediyoruz. Şurada bir şey var sanki. Biraz korkunç olmaya başladı. Şu kaynağı alalım. Orada manyetit de gördüm. 260 metre derinlikteyim şu an. Neredeydi o manyetit? Şurada bir yerde gördüm ben. Şu mu ki? Neyse, bunu aldık sonuç olarak. Devam ediyoruz. Yavaş yavaş. Gelme gelme, ışığı kapattım. Bana doğru mu geliyor? 86 dayanıklılığım var.
Orada da bir şey var. Oraya da gidelim. Bu sırada kaynak toplamaya devam. İlk önce şunu tamir edeceğim. Kırılsın istemiyorum. Kırılırsa yüzeye çıkamayız. Burada Mokoko. Elmas. Çok iyi oldu o. Şunu alacağız. Şunu kıracağız. Nerede o? Yakın bölgede olmasın da.
Welcome aboard, Captain.
Karşıda bizim keşfettiğimiz üs var sanırsam. Altın. Gümüş çıkmıyor nedense. Burada bir şey yok. Şu kaynak var. Manyetit çok az elde ettim galiba ya. Bir 5 tane falan var sanırsam. Yo, bayağı elde etmişim. 6 tane burada var. Depoda da vardır bir iki tane. Aşağısı bayağı sıcak. O bölgeyi hiç keşfetmedik galiba. Şöyle gidelim. Aynen, buraya hiç gelmemişiz. Ufak bir yer zaten. Yaklaşma. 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 Hareketsiz duralım. Hareketsiz duralım. Yapmayın lütfen. Tamam, en güçlü sizsiniz. Bağırmayın. İlk yardım kiti çok iyi. Bir şey var mı burada? Yok ki. Sadece küçük bir istasyon gibi yapmışlar. Bu arada acıkıyoruz. Orada bir şey gördüm. Geldiğim bölge miydi orası? Aynen. Oradan geldik zaten. Yok, şuradan geldiydik. Burası bayağı karmaşık. İyice başım döndü. Buraya bakmamışmışız. PDI var çünkü üstünde.
Signal location uploaded to PDA.
Çevresel kaydı elde ettik. Bu bölgeyle ilgili bilgi var galiba. Çevresel kayıtta 7. bölgenin en uygun yerleşim kurma alanı olarak seçilmesinden bahsediyor. Mağara girişlerinden birine yakın konumda olması, acil durum halinde yırtıcı organizmalara ortalama mesafede olması, gerekli maddelere kolay ulaşım sağlaması gibi avantajları var. Ve burası daha da derinlere gidiyor. Çok fazla derine inmeyeceğim. Dediğim gibi kaynak toplayıp geri döneceğiz. Çok riske gerek yok.
Eğer gemiye bir şey olursa hiç çıkamayız. Kalıcı olarak burada kalırız. Benim geldiğim yön neresiydi? Orayı da kaybettik. Yukarı giden bir sistem bulursak çıkışı bulduk demektir. Sanki şurada bir çıkış var ama şu kaynağı da alacağım. Manyetit de gördüm. Şurada bir tane daha lityum. Çok iyi, manyetit sandıydım bunu. Bir tane daha manyetit. Tamam, geri dönebiliriz. Şurası çıkış galiba. Yaklaşmadan gidelim. Çok fazlalar ya. Bir iki tane değil ve yönümü kaybettim. Kafam iyice karıştı. Neresiydi benim çıkış dediğim yer? Şurası. Bu bölgeden çıkalım artık. Yapma, ne olur açıklık olsun. Evet, dümdüz bir şekilde çıktık. Çimenli platolara geldik. Burası neresi? Hemen yüzeye çıkıp bakacağım. 600 metre, bayağı uzak bir bölgedeyiz. Çok da değil açıkçası. Şöyle geri dönelim. Bolca kaynak elde ettik. Olası Degasi yaşam bölgesinde hastalıkla ilgili bir şey öğrenemedik ama 500 metre aşağıda bir şey bulduklarını öğrendik. Belki de bu gelen gemileri vuran sistemi kapatacak bir düzenek var. Şu durumda aklımıza şu soru geliyor. Bizi kurtarmaya gelen Sunbeam gemisinde vurabilir mi bu sistem? Eğer öyle bir şey olursa çok kötü bir durumla karşılaşırız. O yüzden hemen o bölgeye gidip onu kapatmam gerekiyor ki Sunbeam gemisi geldiğinde kurtulabilelim. Gemimizi çıkaralım ve güçlendiriciyi ekleyeceğiz. Güçlü gövde miydi neydi?
Welcome aboard, Captain.
Şimdi şunu yapabiliyor olmam lazım ama önce bir kaynak analizi yapacağım. Güzel kaynak toplamışız bol miktarda. Elmas toplamışız. Şöyle bir bakalım. Gövde güçlendirmesini yapabiliyorum. Çok iyi. Hatta bir tane daha depo yapabiliriz. Daha çok kaynak toplamak için. Bunun derinliğini de artırmam gerekecek. Şunları yerleştirelim. Bakın iki tane depo bölmesi ve güçlendirilmiş gövdeye sahip oldu. Kaynaklarımızı bırakalım. Gıda takviyesi yapalım ve yapacaklarımızı analiz edelim.
Buraya yetmez. Şu depo boştu. Pardon, şu depo. Şöyle bırakacağım. Biraz karışık depolarım ama olsun. Hatta pilimiz bile var. Pilimizi şeye bırakalım. Buraya bırakalım. Seramıza gidelim. Karnımızı doyuralım bir güzelce. Su arıtma cihazını da bu bölgeye yerleştireceğim. Hatta planını kuralım. Nerede yaşam alanı yapıcı aletim? Su arıtma cihazı. Hemen şu bölgeye yerleştireceğim. Hatta bunu da tamamlayabiliyor muyum? Aurajel var. Bakır tel, titanyum. Bakalım. 3 tane titanyum, bakır tel ve aurajel. Jel kesesi ve yakut elimde var. Yakut ve jel kesesi. Titanyum 3 tane. Başka ne istiyordu unuttum ya. Bakır tel. Bakır tel şimdi hatırladım. Bir tane bakır burada var. Hadi bir tane bakırın var deme bana. Maalesef ki bakırın bir tane. Hemen bir tane bakır bulayım. Şöyle arayalım yakın çevreden. Hemen şurada bir tane buldum. Bakalım ne çıkacak. Bakır cevheri çok güzel. Hemen bakır teli yapabiliriz ve su arıtma cihazını tamamlayıp kendi suyumuzu üreteceğiz. Tarama odasının gelişmesini de sağlayabiliyoruz. Onun gelecek bölümü yaparız. Kaynak arama sorunumuz da çözülecek bu sayede. Şöyle tamamlayalım. Nasıl çalışıyorsun? Şu an aktif galiba. Çalışa dursun ve biz karnımızı doyuralım. Şöyle birkaç tane alacağım. Bir saniye olmadı. Açlığımız var. Bunlardan tüketelim. Çok güzel. Seramız bayağı tamamlandı. Burada bakın şeyler de var. Yiyecek 12 veriyor. Çin patatesi.
Şu an bu çalışır vaziyette. Çok güzel. Bir sonraki bölüm olası derin Degasi yaşam alanına gideceğiz. Bakalım neler elde edeceğiz. Belki hastalık hakkında bir şey buldular ve bu gelen gemileri vuran sistemi kapatmanın bir yolunu elde ettiler. Bunları birlikte öğreneceğiz. Umarım eğlenmişsinizdir. Güzel bir bölümdü, güzel bir keşifti. Beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.